Ankara'da seyirci yok değil. E, Şimdi İstanbul'da seyirci sayısı azalmış olabilir ama Ankara'da nüfusu oranla İstanbul'dan çok daha fazla seyirci var. Yani bu bir gerçek.
Olabilir tabii.
Hani altı milyonluk şehirde muhtemelen oranlarsak, şimdi veri yok elimizde ama e, hani Ankara seyircisi kalıbı boşuna çıkmamıştır. Ama e, Ankara seyircisinin tercihleri çok farklılaştı. Bizim şikayetimiz de aslında bir nevi buna, yani kapalılaşmasına, biraz daha farklılık arayışı e, bulamamasına, arayışına girmemesine daha doğrusu.
Evet. Yok yok. Tabii tabii. Ve ben de zaten işte seyirci karşılık veremiyor.
Evet,
Yani seyirci var, ben de görüyorum. Çünkü C S O'ya gidiyorsun.
evet,
iki bin kişilik salon. E, Yurt dışından gelen bir ekip oldu mu fiyatları o kadar da ucuz olmuyor yani.
evet, evet.
C S O'da da konser olduğunda, yabancı konserlerde hele doluyor. Ya da e, ben çok az gittim ama devlet tiyatroları oyunları zaten doluyor. Opera bale doluyor. Yani mesela benim çok hoşuma gitti. Yani e, İstanbul'da ne kadar mesela İstanbul'da bazen alternatif işler de olmayabiliyor. Çok üzücü gelirdi bana. Yani çok güzel işler yapıyor ama tırnak içi alternatif kaldığı için işte dans tiyatrosu, osu busu yapanlar şey ya Ankara M D T. Ben mesela merak etmiştim. Gittim. Yani ne güzel bir seyirci kültürü var.
Evet,
Yani dolduruyorlar e, opera sahnesini mesela. Çok hoşuma gitti. İstanbul'da da M D T'nin bir seyircisi var ama inan bence daha ortalama olarak azdır.
evet.
Yani Ankara'da e, İstanbul'a göre alternatif görülebilecek işlerin halen bir şekilde seyirci buluyor olması çok güzel ama işte bu